Bugün yine çok değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Erkan Özmen bizlerle Mustafa Kemal'in Gazeteleri isimli kitabıyla birlikte. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beni yayına çıkarttığınız için, kitabımın da ismini söylediğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Diyorsunuz ki kitapta Atatürk'ü ve düşüncelerini bizim nesile gerçek manada anlatmadılar. Ne demek bu? Yani neden bu şekilde düşünüyorsunuz? Neyi eksikti aslında?
Şimdi bakın şöyle bir şey var. Benim yaşım, daha doğrusu benim doğum tarihimdeki öğretmenlerin, hocaların çoğu Kurtuluş Savaşı'nda savaşmış, yarısı vefat etmiş, yarısı ayakta kalmış. Bunlar Cumhuriyet'in kuruluşuyla uğraşmışlar. Atatürk'ün düşüncelerini öğrencilerine, çocuklarına yaymaya fırsat bulamamışlar. Bu çok önemli. Bakın enteresan bir şey var. Bugün Türkiye'de bin küsüre yakın, daha fazla Atatürkçü Düşünce Dernekleri var. Çoğu da Atatürkçü Düşünce Derneği'nin içinde, yani isminin Atatürkçü Düşünce Derneği olmasına rağmen birçoğu Atatürkçü düşüncenin ne olduğunu maalesef bilemiyorlar. Şimdi bir de yaşadığımız konum itibariyle iktidar ve muhalefet çatışması sürecinde maalesef herkes Atatürkçü oldu ama Atatürkçü düşünceyi bilmiyoruz, bilemiyoruz ve öğretilmiyor.